Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, günün ikinci videosuyla T S B videosu çekiyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, T S B videosunda T S B videosu çekeceğiz arkadaşlar. E, GAROU kombosu göstereceğim arkadaşlar. E, en iyi GAROU, ya en iyi değil de orta, kolay ve zor göstereceğim arkadaşlar. Zor kombolar göstereceğim. İsterseniz başlayalım. Şöyle, Allah pardon, şey değilmişim, dur. Arkadaşlar geldim. Ee, Garou'yu seçip geldim arkadaşlar. Ee, şimdi başlayalım arkadaşlar. Yapabileceğiniz en basit komboyu göstereceğim arkadaşlar şimdi. Çoğunuz melee atakları biliyordur. Şöyle üç kere vuruyorsun. Space'e basıp sıfır nokta beş salise ile mouse'un sol, sol klik yapıyorsun. üç tane basıyorsun sol klik. Yok, bu olmadı. Heh. Bunu yapmak için arkadaşlar üç tane böyle vuruyorsunuz. Space basıp hemen hemen değil de sıfır nokta beş sali, sal, salise ile elli salise ile sol klik yapmanız lazım. Arkadaşlar yapabileceğiniz en basit combo bu şekilde. Ee, gösterdiğim gibi. Şimdi orta seviyeli komboya geçelim. Arkadaşlar tekrar göstereceğiz. Ee, şimdi bir takım değiş şey, şeylikler oldu. O zıplamayı yapmasanız da olur. Çünkü şey, ben yanlışlıkla bastım onu. Arkadaşlar şimdi zor seviyeli kombomuza geçelim hızlıca. Hmm, şimdi şöyle beş atıyorsunuz. beş kere vuruyorsunuz. Arkadaşlar biri basacaksınız ama ben basmayı biraz geç yaptım. Arkadaşlar şimdi kolay kombonun e, az hasarlısını göstereceğim. İsterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, yani az hasarlı, az hasarlı dediğim de şu: üç dört tane vuruyorsunuz ya şöyle. Şunu yapmıyorsunuz sadece ya. Kolay gelir, daha kolay gelir. Mesela Direkt bunu yapıyorsunuz. üç tane vurup da böyle şey üç tane üç tane vurup da böyle yapıp da üçe basmıyorsunuz. Direkt şey yapıyorsunuz. Neyse hemen public server'a geçelim. Abi girdiğin gibi şey şey oldu ya. Sen kimsin aga, ben seninle dövüşmem. Abi ne oluyor şu anda? Oy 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 oy. Selamun aleyküm kardeş. Bu ne yapıyor? Bir dakika. Abi lagın mı var senin? Bu adamın lagı var kardeşim. Abi ne oluyor? Oo, şansıma bak ya. Abi bu arada kötü oynuyorum. Eğleniyor musunuz? Çok kusura bakmayın arkadaşlar. Fazla oynayamıyorum da. Bu niye böyle? Abi bu ne yapıyor? Mala bak. Adam güzel oynamış ya. Ne yaptın lan? Üstten vurdun. Arkasına geçecektim. Adam beni köfte yaptı ya. Aa, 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 al işte, al işte. Aa, bu yüzden sevmiyorum abi ya. Şu yan deşte tutmam var ya. Al işte. Ne yaptın lan sen? Ne yaptın lan? O senin babandı. Şere o. Ne yaptın? Bir dakika, biraz biliyormuş. Oha anasını satayım ya. Bu da mı? Ne oluyor oğlum?
Ananı ne oluyor şu anda? Abi ne oluyor? <laughs> Bu ne oğlum? Oyuna bir beş aydır girmiyordum. Bir sadece dün girdim. Dayı oğlum ne haber? Nereye gittin? Abi bu kadar lag yapmayı nasıl beceriyorsunuz? Aha. Bir dakika. Bir dakika ne oluyor? Uf. Güzel döndüm. Okulu. Real oyuncu değilmiş. Beynim sarsıldı ya. Bir dakika abi. En kolay combo bir göstereyim. Şuraya gideyim bir pres, preskelili göstereceğim şimdi. Abi ne oluyor? Kafayı yiyeceğim. <laughs> Lan ne oluyor şu anda? Ne oluyor abi? Oh. Abi! Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Kafayı yersin. Abi sen niye kaçıyorsun? Vur oğlum. Bin ping adamım ben. Oy nasıl kaçtım? Bir dakika abi ben buna nasıl bir lagım var kardeşim? Bu mesela. Mesela yani. Bu? Baba baba havada asılı kaldı. Buf. Buf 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 buf. Şu an kill kavgası yapıyoruz. Aa, ağladım. Sen bu arada şansa mı ne tuttun? Onda tutsa abi. Bu arada bana ulaşma.
Lay lay lay. Bir dakika, nasıl olmadı o? Hadi bakalım. Hoppa hoppa. Zonk. Quadra kill. Sıra bizde kardeş. Ananı satayım. Evet arkadaşlar, öldüm. Au! Ananı satayım. Resperli göstermeye çalışacağım. Bu adam beni sonradan bitecek ama hadi bismillah. Bu adam beni kesinlikle bitecek ama. Bak nerede? Aa geliyor bak bak. Yine bir şey var orada. Ee, şimdi devam ediyoruz. Abi bu kadar lagın lan. Oha. Abi salın bizi ya. Abi ne oldu? Aldım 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 aldım. Hu hu hu. Bu arada adam ne yaptı? Oo ne oluyor? Bom bom. Bak işte çalma.
Çaldım çaldım. Çalmadım.
Geldi ki geldi geri zekalı.
Kaçtı. Oğlum video lan. Video yirmi dakika olmuş. Ben nasıl editleyeceğim bunu? Aga bir sal ya. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Kanalı beğendiyseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ben nasıl editleyeceğim abi? yirmi dakika olmuş ya. Ben bunu on, en az en en az on üç dakikaya çekmem lazım. Sıkılmamanız için yani. Ben bunu böyle öylesine yüklersem yani sıkıntı çıkar. Neyse. Ee, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.